Dünyanın en büyük animasyon stüdyolarından birinin hangisi olduğunu sorsam muhtemelen aklınıza hemen Disney, Pixar veya belki DreamWorks gibi köklü isimler gelir. Çocukluğumuzu şekillendiren bu yapımlar on yıllardır tahtlarını sarsılmaz bir şekilde koruyorlardı. Ancak son birkaç yılda gölgelerin içinde sessizce yükselen, bildiğimiz tüm oyun kurallarını yıkan ve bu dengeleri alt üst eden başka bir şirket var. Oscar'lar kazanan, anime dünyasının finansman yapısını kökten değiştiren ve muhtemelen son 10 yılın en viral, en çok konuşulan animasyon filmlerine ve dizilerine imza atan bir şirket. İnanması güç olabilir ama Netflix, kelimenin tam anlamıyla animasyon dünyasının en büyük, en nüfuzlu ve en tehlikeli güçlerinden biri haline geldi. Ve bu kesinlikle bir tesadüf değil. Diğer şirketlerin çöküşünden yararlanan Netflix piyasada oldukça güç kazandı. Ancak garip bir şekilde çoğumuz bu değişimin farkında bile değiliz. Netflix sadece animasyon sektöründe değil, diğer film dizi sektörlerinde de tekel olmaya çalışıyor. Peki bu tam olarak nasıl oldu? Ve Netflix'in bu yükselişi bildiğimiz anlamdaki animasyon endüstrisini nasıl tamamen ve geri dönülemez bir şekilde değiştirebilir mi? Videoya geçmeden önce kanalımızın istatistiklerine baktığımızda videolarımızı izleyenlerin %95'inden fazlasının hala kanalımıza abone olmadığını görüyoruz. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız lütfen bize destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir takibinizi aldıysak daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Netflix'in animasyon dünyasında tam bir hakimiyet kurma yolculuğu ilginç bir şekilde doğrudan Batı animasyonuyla değil, Uzak Doğu'nun kalbinden anime kültürüyle başladı. Şirket daha önce BoJack Horseman gibi kült haline gelmiş şovlarla yetişkin animasyonu oldukça başarılı bir şekilde yapmıştı ve bunun potansiyelini biliyordu. Ancak asıl güç gösterisini son derece akıllıca kurgulanmış bir anime stratejisiyle yaptı. Durumu tam olarak anlamak için biraz geriye gitmemiz gerek. Onlarca yıl boyunca anime hayranları sevdikleri serilere ulaşmak için gönüllü çevirmenlerin altyazılarına ve virüs kaynayan güvenilmez internet sitelerine bağımlıydı. Crunchyroll yasal bir alternatif olarak ortaya çıktı. Ancak katalogdaki boşluklar devam ediyordu ve erişim hala kısıtlıydı. İşte tam bu noktada Netflix burada devasa bir fırsat, işlenmemiş bir altın madeni gördü. 2017 yılı civarında Netflix son derece agresif bir şekilde anime lisanslamaya başladı. The Seven Deadly Sins, Kakegurui, Devilman Crybaby ve Violet Evergarden gibi devasa yapımların yayın haklarını güvence altına almak için milyarlarca dolar harcadı. Ancak asıl devrim bu paranın miktarında değildi. Japon anime endüstrisi onlarca yıldır üretim komiteleri adı verilen geleneksel ve son derece hantal bir sistemle işliyordu. Oyuncak şirketlerinden televizyon kanallarına, müzik yapımcılarına kadar birçok şirket bir araya gelir, Riski paylaşır ve karları bölüşürdü. Bu sistem güvenliydi ama stüdyoları genellikle en alt tabakada bırakır, animatörlerin açlık sınırında aşırı mesaiyle çalışmasına neden olurdu. Netflix geldi ve bu komiteleri tamamen atladı. Geleneksel yapıyı yıkarak doğrudan stüdyolarla sözleşme yaptı. Küresel yayın hakları veya tam telif sahipliği karşılığında prodüksiyonları baştan sona tek başına finanse etti. Sonuçlar mı? Kelimenin tam anlamıyla sektörde devrimdi. 2020'ye gelindiğinde Netflix, Batı'nın en önemli anime kütüphanelerinden birini inşa etmişti. Beastars ve The Way of the House Husband gibi özel yapımları yayınladı. Studio Colorido ve Science Saru gibi efsanevi stüdyolarla özel anlaşmalar imzaladı. Ve sonra Netflix orijinalleri dönemi başladı. Devilman Crybaby, psikodelik sanatı ve tavizsiz sert hikaye anlatımıyla anında bir kült klasiği haline geldi. Ardından Cyberpunk evrenini yeniden dirilten Cyberpunk Edgerunners geldi. Netflix sadece zengin bir yayıncı olmadığını, vizyonel işler yapabildiklerini tekrardan gösterdiler. Netflix'in ikinci büyük hamlesi sinema dünyasının en prestijli sahnesine, yani doğrudan Oscar ödüllerine odaklanmaktı. Disney ve Pixar yıllardır 3D animasyon pazarını tek elinde tutuyor ve güvenli, aile dostu, risk almayan formülleriyle gişeleri süpürüyordu. Geleneksel stüdyolar başarısızlık korkusuyla yeni şeyler denemekten aciz hale gelmişti. İşte Netflix bu tek düze formülün dışına çıkmak isteyen, söyleyecek sözü olan yaratıcıların yeni kalesi ve sığınağı oldu. Bunun en büyük örneği Nimona filmiydi. Başlangıçta Disney'in Fox'u satın almasıyla bünyesine kattığı Blue Sky Studios tarafından geliştirilen bu film, içerdiği LGBT temaları, sistem karşıtı duruşu ve aykırı tonu nedeniyle Disney yöneticilerini korkutmuş, sonunda iptal edilip çöpe atılmıştı. Netflix bu projeyi çöpten çıkardı, arkasında durdu, finanse etti ve vizyona soktu. Sonuç, eleştirmenler tarafından ayakta alkışlanan Oscar adayı bir başyapıt oldu. Bu sadece ticari bir başarı değil, ideolojik bir zaferdi. Netflix, Disney'in dokunmaktan bile korktuğu cesur hikayelere ev sahipliği yapabildiğini kanıtlıyordu. Sadece bununla da kalmadı. 2019'da Klaus filmiyle geleneksel 2D animasyonu devrimsel bir aydınlatma teknolojisiyle birleştirerek görsel bir şölen sundular ve 2D'nin ölmediğini gösterdiler. Ancak asıl sanatsal zirve Pinokyo ile geldi. Stop motion animasyonunun maliyetli ve ölü bir sanat formu olduğu düşünülen bir dönemde Netflix yönetmenine tam yaratıcı özgürlük ve devasa bir bütçe vererek inanılmaz derecede duygusal bir şaheser yaratmasına olanak tanıdı. Bu film ise en iyi animasyon Oscar'ını kazandı.
Netflix'in dizi formatını ve yetişkin animasyonunu yeniden tanımlamak oldu. BoJack Horseman ile başlayan bu yolculuk, şöhretin çöküşü ve birçok duyguyu son derece ağır temalarını animasyonla live action yapımlarından çok daha derinlemesine işlenebileceğini gösterdi. Ancak asıl kırılma noktası bir fenomene dönüşen Arcane'le geldi. Riot Games işbirliğiyle yapılan Arcane, 10 yıllardır süren video oyununu uyarlamaları kötüdür lanetini yerle bir etti. Fransız animasyon stüdyosu Fortiche'in 2D boyama tekniklerini 3D modellerle harmanlayan, her bir karesi tablo niteliğindeki görsel tarzı milyonlarca dolarlık bir bütçe ve 6 yıllık bir emekle birleşti. Dizi sadece League of Legends hayranlarını değil, hayatında hiç oyun oynamamış insanları bile dünyasına hapsetti. Jinx ve Vi'ın trajik hikayesi, karakterlerin gelişimiyle dolu bir yapım animasyon tarihine geçti. Her ütopyanın bir de karanlık tarafı vardır. Netflix'in animasyon imparatorluğu ne yazık ki sadece sanat sevgisi ve yaratıcılık üzerine kurulu değil. Soğuk, ruhsuz, hesapçı ve acımasız bir algoritma tarafından yönetiliyor. Netflix yaratıcılara başlangıçta büyük bütçeler ve özgürlük veriyor gibi görünse de perde arkasında maliyet artı denen tehlikeli bir model kullanıyor. Bu şu anlama geliyor. Netflix bir yapımın tüm maliyetini üstlenir ve yaratıcılara bunun üzerine %30 gibi bir kar payı öder. Ancak karşılığında fikri mülkiyetin tamamını sonsuza dek satın alır. Yani bir dizi veya film dünya çapında milyarlarca dolarlık bir fenomene dönüşse bile o dünyayı yaratan sanatçılar veya yazarlar sonradan gelen bu başarıdan, oyuncak satışlarından veya spin-off'lardan tek bir kuruş bile ek gelir elde edemezler. Geleneksel televizyonculukta yaratıcıları zengin eden ve sanatlarını sürdürmelerini sağlayan telif hakkı gelirleri Netflix modelinde tamamen yok edilmiştir. Sanatçılar adeta modern zaman kölelerine, ekonomi işçilerine dönüştürülmüştür. Daha da kötüsü bu sistemin yarattığı iptal kültürüdür. Netflix sanatsal değere, hayranların bağlılığına veya eleştirmenlerden gelen övgülere bakmaz. Onun tek tanrısı veridir. Algoritma sadece tamamlanma oranlarına ve ilk 28 gün içindeki izlenme saatlerine bakar. Eğer bir dizi insanların dikkatini yeterince hızlı çekemezse veya bölümler peş peşe izlenmezse algoritma o diziyi anında infaz eder. Bunun en trajik ve kalp kırıcı örneği Inside Job dizisidir. Benim de çok sevdiğim bir dizi. Harika bir senaryoya, zeki bir mizaha sahip olan bu dizi resmi olarak ikinci sezon onayı almış olmasına rağmen algoritmik bir dalgalanma yüzünden aniden iptal edildi. Aynı şekilde Tuca and Bertie, Dead End Paranormal Park gibi yapımlar sırf algoritmanın istediği o ilk hafta patlamasını yapamadıkları için iptal edildiler. Bu durum animasyon endüstrisinde korkunç bir güvencesizlik ortamı yarattı.
Sanatçılar aylarca, hatta yıllarca emek verdikleri projelerin mutsuz bir yapay zekanın hesapladığı veriler ışığında bir anda yok edilebileceği gerçeğiyle yaşamak zorundalar. Netflix sadece tek sezonluk hitler değil, yıllarca sürecek devasa markalar yaratarak izleyicileri kendi ekosistemine kitlemek istiyor. Açık konuşmak gerekirse Netflix'in animasyon imparatorluğu son 10 yılda animasyon dünyasının başına gelen hem en iyi hem de en kötü şey. Yayıncılığın sinema salonlarıyla nasıl başa çıkabileceğini kanıtladılar. Yetişkin animasyonunun en az live action yapımlar kadar karlı olabileceğini gösterdiler. Farklı seslere, bağımsız yaratıcılara ve geleneksel Hollywood'un asla finanse etmeyeceği deneysel tarzlara alan açtılar. Ancak öte yandan şovların keyfi ve anlamsız bir şekilde iptal edildiğinin aksine ülkelere göre yaptırım yapmak da Netflix'i gözden düşürüyor. Diğer ülkelerde olan yapımların Türkiye'de yayınlanmaması oldukça dikkat çekici. One Piece gibi yapımlar Netflix'in kütüphanesinde olsa bile Türkiye'ye gösterilmemesi yapılan yanlışlardan bir diğeri. Ancak ne olursa olsun inkar edilemez bir gerçek var. Animasyon dünyası artık sadece Disney ve Pixar'ın mutlu krallığından ibaret değil. Netflix ve Sony gibi diğer devler kendilerini yavaş yavaş göstermeye başladılar. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Netflix'in animasyon dünyasını nasıl bir yöne doğru sürükledi? Ve Netflix'in haksız yere iptal ettiği, geri dönmesini istediğiniz animasyon dizisi var mı? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepsini tek tek okuyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz devamının gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim çanını açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.